Evet, herkese merhabalar. Bir aklımdaki kişi açılımına daha hoş geldiniz. Şimdi bakalım ne düşünüyor, ne hissediyor ve ne yapacak şeklinde. Değnek Kralı, Tılsım İkilisi, Kılıç Beşlisi ve Joker. İmparatoriçe, Ay kartı, Para Yedilisi ve Değnek Sekizlisi. Şimdi arkadaşlar bu kişi e, belli bir değerde olduğunuzu yeni yeni anlıyor sanki. Yani İmparatoriçe kartıyla böyle buna e, işte benim değerim bu şeklinde e, bir bildirim <laughs> yapmış olabilirsiniz. Koç, Aslan, Yay burcu olabilir aklınızdaki kişi. İşte egosu yüksektir. İşte e, ben adım atmam o adım atsın enerjisi çalıştırır. Burada zaten oturur şeklinde çıkmış. İki şey arasında kalmış sanki bu kişi Ay kartıyla beraber. E, ay kartı korkuları temsil eder. Şimdi öyle mi yapsam böyle mi yapsam diye iki durum arasında kalmış olabilir. E, kaygı ve korkuları temsil eder. E, bir de bazı sanki e, düşmanlıklar kartı geldi. Bazılarınızın ki e, size böyle düşmanca hareketler sergilemiş olabilir ve bazı durumları dağıtmış olabilir. Şimdi bunu nasıl toplayacağım diye düşünen biri var gibi. Bir de maddi durumla alakalı sıkıntıları olabilir bu kişinin. Birilerinden kazık yemiş olabilir. Bu da sanki dinamiğinizi etkilemiş gibi. Joker ve Değnek sekizlisi kartıyla da e, yeni bir başlangıç yapmak için size haber uçuracak sanki bu insan. Hani böyle sıfırdan tekrar e, gibi de. Evet. Şundan alalım önce. An be an, şu an kartı. Yani şu an böyle e, bir e, iki numarayla ikili vadede bir iletişim kuracak olabilirsiniz. Zaten burada da çıkmıştı. Yani e, sanki böyle değerini anlayıp gelme gibi bir durum var. Cam kapanmış, ben de diyorum yine sıcak, bir saniye.
Evet, kısa bir aradan <laughs> sonra geldim. Ne diyorduk? Hani böyle tutuşmuş biri var. <laughs> Onu diyorduk. Bakalım, tecrübe etme. Ya bazı şeyleri böyle bilmediği yerden gelmiş sanki bu insanın. Yani hayatta böyle bilmediği yerden bazı kaygı ve korkuları olabilir ve bunları tecrübe ediyor olabilir şu an. Zihin kartı, kafasında çok fazla düşünüyor ne yapacağını. Ve bütünlük kartı. Araya biri girecek olabilir ya haberleşme için. Yani arada böyle barıştırmaya çalışacak bir insan falan olabilir. Devam edelim. Savaşmak. Yani şu an böyle bir e, savaş enerjisinde çıkmış. Bazılarınızla belki inatlaşıyor olabilirsiniz. Ya da e, bu kişi çaba gösterecek olabilir. Dostluk. Biraz böyle çok dostane yaklaşmadığını fark etmiş olabilir. Ee, bir de e, kötü anlamda yorumlayacak olursam belki bir arkadaşının e, söyledikleri, dostunun söyledikleri bu insanı kaygılandırmış olabilir sizin ilişkiniz için. O yüzden de böyle bir e, şey adım atsam mı atmasam mı enerjisine girmiş olabilir. Ya da iki tane dostu, bir ya da iki tane. Yoğunluk kartı, böyle işler güçler bu tarz şeylerle uğraşıyor olabilir. E, hayatında dediğim gibi bunun böyle e, buna karşı düşmanlık beslemiş insanlar da olabilir ve o yüzden de hani onlarla da uğraşıyor olabilir. Para meselelerinde dolandırılmış olabilir. Para meselelerini toparlamaya çalışıyor olabilir bu kişi. Tükenme gelmiş. Yani ruhsal olarak bir çöküntü de olabilir bazılarınızın ki bir depresyon ya da hani böyle e, belki aranızdaki durumdan dolayı üzülme gibi. Love kartı gelmiş. Bu kişi sizi seviyor arkadaşlar. Ya da e, burada self love olduğu için siz kendinizi sevmeye başlamış ve imparatoriçe konumuna gelmiş olabilirsiniz. Yani ben artık kendimi seviyorum, <laughs> seni değil gibi. E, love call. E, yani bazılarınıza böyle romantik bir arama, romantik bir mesaj gelecek olabilir.
Girl with a snake. Ya dediğim gibi böyle e, sınır çekmiş de olabilirsiniz bu kişiye ve hani e, empati yapamıyor olabilir bu insan yaptıkları konusunda e, ve düşmanca tavırlara girmiş olabilir. Biraz e, narsist yazıyor. Bakın, narsist bir tip olabilir. I like you demiş. E, sizi seviyor. Yani romantik böyle bir adım atacak olabilir. Biraz bundan alalım. Ring, yüzük. Eğer bir evlilik durumunuz varsa e, bu evliliği sürdürmek için çabalayacak karşı taraf. Evlilik durumum yok diyorsanız da e, bir evlenme teklifi alacak olabilirsiniz. Heart, kalp. Gene bir e, sevgi, bir romantiklik. Bir şeyler. Hani böyle. Bir ayı kartıyla. Ya bu kişi kaba davranmış olabilir. Ee, aynı zamanda şey de olabilir. Ee, sizi birilerinden korumaya da çalışmış olabilir. Bazılarınızın hikayesinde bilmiyorum ama kimlerle uyumlanıyorum. Yani etrafında iyi insanlar olmayabilir. O iyi insan olmayan insanlardan sizi korumaya çalışmış olabilir. Bir de bazen de yavaşlığı anlatır. Yani kendi hayatındaki gündemden gelemem, gelememiş gibi bir yavaşlık. Ee, burada da bir sabitlenme kartı var. Dediğim gibi bazılarınızın sabit bir adı konmuş ilişkisi yoksa olacak şeklinde hani. Evet. Başka şu desteden de alalım. Ya da bunlardan da iki tane alalım. Dur. Çok bırakasım gelmedi. Bu desteği seviyorum. Yıldızlar kartı gelmiş. Böyle ilahi bir zamanlamanız var sanki. O zamanlama gelmeden de bazı şeyler olmamış. Eğer bazı şeyler olmuyorsa da zorlamayın yani. Ciddiye bilmiyorsa mesela bu ilişkiyi yüzükle. Ya da bir evlilik birliği içindesiniz ama çabalıyorsunuz olmuyorsa da. Sanki böyle akışına bırakın şu an e, bir şeyleri zorlamanın, yani ne bitirmenin ne de devam etmenin çok da zamanı değil gibi. Seçenekler kartı gelmiş. Yani bazılarınızın için birden fazla bir gündemi olabilir. Karar veremiyor olabilirsiniz. Belki bazılarınızın hani iki tane seçeneği falan vardır bu konuda. Yani öyle bir durum. Bakalım önceki kartlara. Evet, bazılarınız iki kişi arasında kalmış olabilirsiniz ya.
Moon ay kartı. Yani bu dedim ya kaba davranmış bu insan diye. Ee, o enerjiler yumuşayacak sanki. Daha romantik, daha duygusal gelecek olabilir. Duygularını göstermemiş sanki. Ayı gibi gözükmüş size. <laughs> Öyle bir durum. Letter. Zaten burada bir haberleşme vardı. Hani e, haber haberler geliyor. Değnek sekizlisiyle haberler gelecek demiştim. Bir mektup kartıyla gene böyle bir e, haberleşme olayınız olacak gibi. Peki. Güzel çıktı. Biraz daha şundan alalım mı? Mavi desteden. Denizli denizli. Hop, umut. Bu kişi böyle bir umut besliyor gibi. Imagine. Bazı şeyler hayal ediyor. E, olanın arkasındakini görebiliyor musun demiş. Yani şimdi e, bu seçenekler çözüm arayışı da olabilir bu arada burada. Yani ya da e, olayın arkasındaki e, şeyleri görecek olabilirsiniz. Ya da o görecek olabilir. Balans, denge. Yani bir şeyler dengeye gelecek sanki. Dediğim gibi bu kişi ayı, ayıdan aya dönmüş. <laughs> Yani e, böyle kabayken birazcık daha romantik ve dengesini bulduğu, duygusal dengesini bulduğu, öyle söyleyeyim, e, durumlar yaşayacak sanki. Curious, merak. Bu kişi sizi merak etmiş olabilir. Bir de merak ettiğiniz bir yere beraber seyahat edecek de olabilirsiniz. Evet, bugünlük açılımımız da böyleydi. Ee, umarım uyumlanmışsınızdır ve güzel haberler alırsınız. Haberleşme şeyi yoğun bir deste çıktı bu arada. Yani e, haberleşenler çok sanırım ya da haber alacak olanlar. Evet, umarım iyi haberler alırsınız. Görüşmek üzere.